Selamlar arkadaşlar. Luna Classic ve genel kripto piyasası üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Bitcoin'de yine önemli hareketlenmeler var. Bunların detaylarını incelemeye çalışacağız. Luna Classic'te de yine birkaç önemli gelişme var ve gündeme gelen birkaç önemli iddia var. Bunların detaylarını inceleyeceğiz. Video geçmeden önce kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Ekstra olarak da MEXC Global'in kanalımıza özel hediyeli bağlantı linki bulunuyor. Açıklamalar ve yorumlar kısmında bırakacağım bağlantı linki ile kayıt olarak hediyenizi alıp yatırımlarınızda kullanabilirsiniz arkadaşlar. Luna Classic fiyatlarıyla başlangıç yapacak olursak fiyatların 4.086'lara kadar sabah saatlerinde çekildiğini görüyoruz. Fiyatların genel olarak da son zamanlarda 4.09 ve 4.08 bandında yatayda ilerlediğini görüyoruz. Tabii ki bu yatayda ilerleme Luna Classic yatırımcıları tarafından pek pozitif karşılanmıyor. Özellikle piyasaya baktığımızda da fazlasıyla negatiflik hakim. Piyasadaki bu negatiflik ve Luna Classic'teki bu yataylık ile birlikte Terra yatırımcılarında sabrı taşmış durumda diyebiliriz. Terra kısmında neler olabilir, neler olacak bunların detaylarına bakalım. Hızlı bir şekilde Bitcoin etkileşimi ile birlikte diğer coinlerin de hareket ettiğini gördük arkadaşlar. Bitcoin gün içerisinde 27.200 bandına kadar ulaştığı da oldu. 26.500 bandına kadar sabah saatlerinde gerilemeler de oldu. Tabii ki bu dalgalanmalar bizim altcoin'leri ve diğer coin'leri fazlasıyla etkiliyor arkadaşlar. Yükselişlerde yavaş yükselirken bir gerileme ile hızlı bir gerileme yaşaması ile birlikte diğer coin'lerde tabii ki <clears throat> sabırların taştığını görüyoruz diyebiliriz. Eğer Bitcoin tekrardan 28-29 bin lira doğru bir hareketlilik yaptığında da ben Luna Classic'in 1.0 silmeye yönelik hamlelerin olacağını düşünüyorum ki zaten staking yönünde ve yakım yönünde de çalışmaların gelmesi Luna Classic'in ufak ufak yükselişler yapması için yeterli olacağını da düşünüyorum. Ekonomik takvime hızlı bir şekilde baktığımızda arkadaşlar bugün içerisinde yine Fed Logan'dan bir konuşma Türkiye saatiyle 16.00'da bir gerçekleştirecek. FOMC üyesi Bullard'ın konuşması da 15.30'da gerçekleştirecek. Fed faiz oranları ve Fed hakkında da daha öngörülü bir yorum yapmamıza sebep olacak açıklamalarda bulunabilirler. Bunları takip etmekte fayda var. Yine akşam saatlerinde FOMC, Barkin ve Bostic'in konuşmaları da gündeme gelecek arkadaşlar. Bunları da aktif olarak takip etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Luna Classic ile kaldığımız yere devam ettiğimizde arkadaşlar baktığımızda Terra Port Staking işlemlerinde devam ettiğini, yine önemli çalışmaların olduğunu görüyoruz. Bunlar bizler için önemli arkadaşlar ki baktığımızda tabii ki özellikle Terra Staking işlemlerinde bir altyapı çalışmasının olduğunu görmüştük ki Terra'ya baktığımızda 14 günlük, 90 günlük, 180 günlük ve 365 günlük Terra çalışmalarının olduğunu sizlere belirtmiştik. Tabii ki bu Terra çalışmalarında arkadaşlar gündeme gelen birkaç önemli olay var. Nedir bu birkaç önemli olay? Baktığımız zaman arkadaşlar Terra'da uzun vadeli staking olaylarından dolayı yatırımcılar tabii ki staking işlemlerinde şüpheli yaklaşıyorlar ve bu kadar uzun günlere pek olumlu bakmıyorlar. Buna yönelik en kısa süreli, yani 14 günlük staking olayları bir hafta 14 gün 21 gün gibi özel günlerle birlikte staking işlemlerinin yapılmasına yönelik çalışmalar olduğunu açıklayan bizlere çalışmalar olduğunu görmüştük zaten. Bu çalışmaları da takip etmemizde fayda olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Tabii ki ekstra olarak da baktığımızda yine Luna Classic gününde önemli iddialar ortaya atılıyor arkadaşlar. Zonda Kripto diye bir düşük takipçili bir önemli olmayan bir sayfanın bu gönderiyi paylaştığını görüyoruz. Luna Classic para çekme işlemlerinin belirli tarihlerde sona ereceğine dair dostane bir hatırlatma diyerekten bunu bizlerle paylaşmış. Bu haberin detaylarına da girdiğimizde arkadaşlar 24 Nisan haberleriyle birlikte bu tarihe kadar belirli Luna Classic delist gündemlerinin olduğunu ve bu para çekme işlemleri için son günler olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Ancak bu sayfanın Twitter hesabına girdiğimizde pek yüksek takipçili olmadığını da görüyoruz. Yani etkileşim için bu tarz Luna Classic gündem haberlerini ortaya atan çok fazla insanlar var arkadaşlar. Bunlara da özellikle dikkat etmenizi öneriyorum. Zaten Luna Classic zor bir dönemden geçerken bu tarz gündeme gelmek için önemli olayları ortaya atan insanları da pek fazla takip etmemenizi öneririm. Önemli insanlar, önemli kişilerden önemli bilgileri takip etmenizi öneririm ve her bilgiye de önemli araştırmalar, tekrardan altyapı çalışmalarından da sizler de ekstra araştırma yaparak inanmanızı tavsiye ederim. Ki bu delist gündemi gibi birçok gündem için özelden mesaj atanlar da oldu arkadaşlar. Bunlara dikkat etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Ekstra olarak arkadaşlar Biden'ın önemli açıklamaları oldu ve kriptodaki gerilemenin asıl sebeplerinden bir tanesi son günlerde bu. Amerika Birleşik Devletleri'nin borç tavanı tartışmasında çözüm beklerken Başkan Biden'ın zengin veri kaçakçıları, vergi kaçakçıları ve kripto para tüccarlarını koruyan anlaşmayı kabul etmeyeceğim diye bir açıklama yaptıktan sonra Bitcoin'de bir gerileme yaşandı arkadaşlar. Tabii ki bu gerileme ardından toparlama sürecine girse de piyasadaki bu tarz açıklamalar ile birlikte Bitcoin'deki gerileme altcoin'leri fazlasıyla etki etti ve bu altcoin'leri etki etmesiyle birlikte de bizler yatırımlarda zararlar etmeye ufak ufak başladık. Kırmızılar gördükçe de zaten sabrımız kolay taşıyor bildiğiniz gibi. Bu pozitif yönlü ilerlemeler olma ihtimali bulunuyorken Biden'ın bu açıklamaları bizlere hiç hoş karşılamadı. Amerika Birleşik Devletleri tarafını da takip etmemiz de gerektiğini, fayda olduğunu düşünüyorum. Hızlı bir şekilde de Pepe'ye ufak bir değiniş yapmak istiyorum arkadaşlar. Pepe son zamanlarda gündemdeki en önemli coinlerden bir tanesi bildiğiniz gibi ve fiyat bandında önemli dalgalanmalar yaşıyor. 5.015-5.020 bandı arasında dalgalı dalgalı ilerlerken gördüğünüz gibi arkadaşlar yaklaşık bir saat içerisinde hemen hızlı bir şekilde yükselerek gördüğünüz gibi şurada 17 ve 20 Yani yaklaşık 2-3 saat içerisinde fiyatların 4.0, 5.0, 4 civarında bir yükseliş, ardından da geri çekilme yaşadığını görüyoruz. Dalgalanmalı fiyat aralığı içerisinde ise yatırımlarınıza özellikle dikkat etmenizi öneririm arkadaşlar. Fiyat bantları hızlı oynaklık yaşarken zarar da edebilirsiniz. Bu tarz yeni coinlerde, yeni popüler coinlerde bu fiyat oynaklıkları çok fazla gündeme geliyor. Bu yüzden özellikle bunlara dikkat etmeniz gerektiğini de söyleyebilirim ki Pepe ciddi anlamda önemli bir coin olduğunu zaten herkesle birlikte duyurdu. Binance listelenmesiyle birlikte adım adım çalışmaların olduğunu da biliyoruz. Yine yatırım yaptığımız coinlerden bir tanesi, ancak fiyat oynaklıklarına özellikle dikkat etmeniz konusunda sizleri uyarmak istedim. Yine açıklamalar ve haberler, önemli gelişmeler oldukça sizlere sunacağız, aktaracağız arkadaşlar. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Arkadaşlar, MEXC borsasının önceliklerinden yararlanmak için açıklamalar kısmında bırakacağım bağlantı ile kayıt olabilirsiniz. 10 dolar hediye bakiyenizi alabilir ve ekstra olarak arkadaşlarınız ile birlikte yatırımlarınızı yaptığınız takdirde 5 MX Coin'i de hediye olarak sizlere sunuyor. Bu hediyenin 10 dolarlık hediye bakiyenin yanında da fazlasıyla airdrop etkinlikleri, işlem ücretlerinde indirimler, %10 indirim tarzı hediyeleri bulunuyor arkadaşlar. MEXC borsasının aşağıdaki linkten kayıt olarak 10 dolar bakiye almayı unutmayın. Arkadaşlar, MEXC borsasının önceliklerinden yararlanmak için açıklamalar kısmında bırakacağım bağlantı ile kayıt olabilirsiniz. 10 dolar hediye bakiyenizi alabilir ve ekstra olarak arkadaşlarınız ile birlikte yatırımlarınızı yaptığınız takdirde 5 MX Coin'i de hediye olarak sizlere sunuyor. Bu hediyenin 10 dolarlık hediye bakiyenin yanında da fazlasıyla airdrop etkinlikleri, işlem ücretlerinde indirimler, %10 indirim tarzı hediyeleri bulunuyor arkadaşlar. MEXC borsasının aşağıdaki linkten kayıt olarak 10 dolar bakiye almayı unutmayın.